Annenin ismi Seher Perinçek. Ege Üniversitesi öğretim üyesi, tekstil mühendisi, doçent doktor Seher Perinçek enkazın altında sağ olarak tespit edildi. Yanında dört tane çocuğu var. Ezel ve Elzem on yaşında beşinci sınıf öğrencileri. Elif bebek var üç yaşında yanlarında ve Umut yedi yaşında. üç kız bir erkek. Ee, arama kurtarma ekipleri onların enkazın altında sağ olduğunu tespit etti. Onların bulunduğu noktaya doğru hızla ilerlemeye çalışıyorlar ve en hızlı rotanın çizilebilmesi için e, mümkün olan en güvenli ve en hızlı şekilde de o bölgeye e, ulaşabilmek için de baba Oğuz Perinçek arama kurtarma ekiplerine yardımcı olmaya çalışıyor. İşte umutla o arama kurtarma ekiplerinden gelecek iyi haberi bekliyor. O iyi haber de elbette eşine ve evlatlarına kavuşabilmek. Altını çizmemiz gerekiyor efendim. Biraz önce de vurguladık. Ee, evin planı çizildi baba tarafından, arama kurtarma ekipleri en ideal rotayı belirlemeye çalışıyorlar enkaz altında. Hem babayı e, düzeltiyorum, hem aileyi tehlikeye atmayacak, hem arama kurtarma ekiplerini tehlikeye atmayacak ve güvenle hepsini o bölgeden e, geçebilecek. İşte şu anda o babanın görüntüsünü görüyorsunuz. E, arama kurtarma ekiplerinin o biraz önce bahsettiğim evin planını çizdiği, içeriği anlattığı an bu an. Ailelere, e, ailesine ulaşmak için hangi noktadan daha hızlı gidebileceklerine dair binanın krokisini çizdi. Ve arama kurtarma ekipleri o noktada kolonlar, kirişler ya da hangi alanlarda duvarları kırmak daha kolay olur, hangi alanlar onlara güvenli bir e, mesafe sağlayabilir, güvenli bir alan sağlayabilir, onları belirliyorlar bu krokiden ve o kroki doğrultusunda da hızla ilerleyerek e, babanın ailesini o noktadan çıkarmaya e, çalışıyorlar. Canla başla da bir e, mücadelenin, bir müdahalenin bu noktada olduğunun da altını çizmemiz gerekiyor.